Merhaba arkadaşlar, oyun günlüğünden herkese iyi günler. Oyun günlüğünden ben Berkay. Yanımda Ömrüm var.
Ben de
İkinci admindir kendisi. Sendeyiz. Pişt.
evet dedim ya.
Ha tamam. Şimdi ilk video olarak hem kapak fotoğrafımızı yapıyoruz hem de size kapak fotoğrafı yapmayı öğretiyorum, anlatıyorum.
Duyuyorum.
Şimdi Adobe ne gerekiyor şimdi bunu yapabilmek için?
Hem de duyuyorum.
Adobe Photoshop CS6. Şimdi programımıza girelim. Programın içinde zaten anlatacağım her şeyi. Şimdi burayı açtık. Katman oluşturacağız. Katman dediğimiz olay şu sağ tarafta yaptığımız işlemler oluyor. Yeni bir belge türü bir şey yapıyoruz. CTRL N'ye basarak veyahut da buradan hallederek yapabilirsiniz. İsmi ben kapak fotoğrafı diyorum. Şöyle. Ölçüler şunlar arkadaşlar. Ben zaten videonun altında yazacağım. Standart ölçüler bunlar. YouTube'un kesinlikle en az bu ölçülerde olmasını istediği şekilde yapacağız. Tamam diyoruz. Ve ekranımız geliyor. Sonra da texture, yani şu gerekli olan resmi, fotoğrafı sizlere paylaşmayı deneyeceğim zaten de. Link atarım direkt. Şuradan yerleştir diyoruz. Texture ve fotoğrafımızı seçip yerleştiriyoruz. Kulaçlarından da çekiyoruz.
Tıpkı öğretmenlerin çektiği gibi.
Aynen, kısaca. Enter'a bastığımızda da yerleşiyor. Ömrüm.
Buyur.
Lan ikide bir aynı videoyu olmayınca ikide bir çekmek çok kötü bir duygu, biliyorsun değil mi?
Aynen.
Ve uğraşıyorum bir de ya. Neyse, bunu niye yapıştırdın derseniz, bunu niye yerleştirdin? Zaten ölçüleri almışsın, oraya yerleştirmişsin diye soracaksınız. Şu siyah bölüm bizim hiçbir işimize yaramayacak. O YouTube'da şöyle göstereyim. YouTube'da şurası gördüğünüz üzere sadece o beyaz alan şurada görünecek. Siyah bölümler görünmeyecek. O beyaz alanın içinde yapacağımızı yapacağız. Öbür yerleri bizi ilgilendirmeyecek. Sadece şu beyaz alan. Şimdi arka plan yerleştireceğiz ilk önce. Yerleştir dediğimizde şuradan arka plan seçiyoruz. Şöyle texture'ımı seçeyim. Evet. Enter. Sanki biraz açıklık kaldı. Yanlış yaptım. Şu katmanı sil.
Hadi bunu da sil. Evet. Tekrar yapıştıralım. Ondan bir şey olmaz ama kusursuz olsun diye ben öyle uğraşacağım azıcık. Evet. Şöyle çekelim. Evet. Baktığımızda tam oldu. Şimdi sıra geldi yazı yazmaya. Tabi PNG, sadece PNG'lerle işini görecek olanlar yapmayacak bunu. Ben sadece PNG yerleştirmek yerine yazı ve PNG yapacağım. Şimdi ilk önce PNG ve yazı yazacaksınız. İlk önce yazının yerini belirlemeniz ve yapmanız daha mantıklı ve daha kolay olur. Şöyle yerleştirelim. Niye oyun günlüğü yerine gunluğu yazdın diye soracaksınız. Çünkü program Ü ve yumuşak G'yi kabul etmiyor. Nasıl kabul etmiyor? Göstereyim. Bakın. Şöyle ince yazıyor. O da olmuyor. Ananı ne oldu lan? Lan. Ya abi. Bende nasıl bir şans var ya. Ha tamam, düzeldi. Şöyle. Tamam, ortaladık. Biraz daha aşağı alalım. Ve tamamdır. Şimdi Enter'a bastığınızda aşağı iniyorsa nasıl sabitleyeceğiz oraya? Şu katmanın üstüne tıklıyorsunuz ve geçiyor. Şimdi ise sıra PNG'leri yerleştirmeye geldi. PNG'lerimiz nerede? Şurada bir yerde. Nerede? Burada. İlk önce GTA San Andreas'ın ve Call of Duty'nin şeylerini sola bir alalım. GTA San Andreas ve GTA Samp videoları gelecek. Onu da söylemiş olayım. Bu iyi şu anda. Tamamdır. Şimdi abimiz gelsin. Çok reis ya. Alam reis. Adama for. Şöyle yerleştirelim. Hey adamım, senin problemin nedir? Adamımız böyle bir şekil. Evet. Kapağı biraz da trollük yaptım. Trollümüz arkada. Gördüğünüz üzere silah da yiyor. Senin şeklin kim alan falan vesaire. Yerleştir dediğimizde şimdi ikinci trolle geldi. Bu da ömrüm arkadaşımın fikri.
Bu olay benim aklıma gelmemişti. Adam troll ya. Assassin's Creed videosu da gelecek. Call of Duty Modern Warfare 3 de gelecek. Euro Truck Simulator 2 videosu da gelecek. Onu da söyleyeyim. Minecraft ve bazı multiplayer oyunları birlikte video olarak arkadaşlar çekeceğiz. Hello. Ve tamam. Trollümüz hazır. Şimdi
Bu arada arkadaşlar videonun sonunda bir sürprizimiz var.
ne sürpriz lan? Ben ne bilmem, hayırdır. Benim niye haberim yok?
Çekiliş.
Ne çekilişi lan, manyak mısın?
Sürpriz. Evet oğlum.
Ben de bilmiyorum niyeyse.
Çekiliş.
Valla benim de haberim yok arkadaşlar, söyleyeyim.
Sürpriz bir oyun dağıtacağız arkadaşlar. Bu oyun, strateji oyunu, baştan söyleyeyim.
Ne alaka lan? He, anladım. Anladım. Kanka onu ileride yaparız ya. Şimdi ilk başta kim izleyecek? Evet. Şimdi hazır.
Yok oğlum.
Ama gri siyah gider mi lan diyenleriniz olacak.
Yani
Onu da hemen anlatayım. Sizin yapacağınız olay, aç tuşuna basıyorsunuz. Şuradan.
çekiliş hakkında bilgilendirme videonun sonunda söyleyeceğiz. Değil mi?
Şimdi evet. Şuradan bir tanesini seçiyorsunuz. Aç dediniz. Şuradan bir dakika şunu alayım. Şurada neydi? Bir şey vardı ama. Deseni alma, öyle bir şey diyordu. Desenle ilgili bir şeyler diyordu. Ama ben unuttum niyeyse. Unutkanlığıma denk geldi. Onu yaptıktan sonra şurayı kapatıyorsunuz. Deseni kopyalama, deseni ekleme, öyle bir şey diyordu. Sonra orayı kapatıyorsunuz ve şimdi renklendireceğiniz şeye geliyorsunuz. Ben şu yazıyı renklendireceğim. Şurada katmanları görüyorsunuz. Her işlem için bir katman oluyor. Şimdi ben oyun günlüğü, şu yazı yani. Sağ tıklıyorum. Karıştırma ne? Ne diyordu? Bir dakika, okuyamadım. Karıştırma seçenekleri. Şimdi desen kaplama diyoruz ve gördüğünüz gibi şuradaki deseni aldı. Ama ben onu yapmayacağım. Şunu yapacağım. Şimdi şöyle yaptığınızda da şu şekilde deseni hareket ettirebiliyorsunuz. Hey adamım, hey. İyi mi?
Çok iyi.
İyi gibi durdu. Gölge ekleyelim. Biraz daha hani gerçekçi olsun diye. Şimdiden söyleyeyim, opaklığı %100 yapıyorsunuz. Uzaklık size kalmış. Ben şöyle yapacağım. Yayılma. İyi. Oha ya, adam camış ya, yemin ederim.
Dış ışıklandırma diyor. Işıklandırmayı geç. Kaplama geç abi. Renk kaplama geç. Saten. Saten neydi? Cenker. Videonun içinde bana küfrettirme Mümin kardeşim.
Benim adım Cenker değil, Mümin kardeşim.
Doğru ömrüm, pardon. Neyse, iç ışıma, iç gölge. Gördüğünüz gibi gölgelendi. %100 yapalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde oluyor. Ben iç gölge yapmayacağım. İç ışıma yaptım. Kontur. Kontur dediğimiz olay da şu çevredeki çizgiler. Siyah çizgiler.
Kanka, kontörün var mı bana verecek?
Var Mümin kardeşim. <laughs>
Yok.
Doku dediğinde şu olay. Bakın gördüğünüz üzere doku. Sanki bir duvardaki şey boyanın artan bu ne derler? Neyse, unuttum ismini.
İşte videonun sonuna yaklaştığımızda söyle. Acayip bir çekiliş yapacağız.
Vallahi ben yapmayacağım, hiç bana bakmayın. Ömrüm kendi şey yaptı. Ben yapıyorum dedi.
Aynen ben yapıyorum.
Ben yapıyorum abi, adam olacaksınız dermiş gibi adam bir artistlik yaptı. Neyse, sonra buradaki işleminiz bittikten sonra tamam diyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi bunu nasıl kaydedelim?
Bakalım.
Dosyaya giriyorsunuz. Dosya diyorsunuz. Buradan nerede o? Farklı kaydet diyorsunuz. Evet. İsim yazıyor. Format dediği olay bu <clears throat> fotoğrafın türü. PNG, JPEG vesaire. Ben PNG'yi seçeceğim. PNG her türlü daha iyi bana göre. Kaydet dedik. Buraya hiç dokunmadan tamam deyin. Şu altta %10 veyahut da vesaire yüklendi işte. Şimdi şunu küçült. Kapak fotoğrafı böyle bir şey oldu işte. Şimdi boyutuna şuradan bir bakalım diyeceğim, diyemedi. Neyse, kapak resmi ekle. Şunu direkt taşıyın veyahut da oradan tıklayabilirsiniz. <clears throat> Bir deneyeyim. Farklı bir şey de yapabiliriz belki. Yarın falan. Bugün yükleyeceğim mi Mümin kardeşim? Bugün yükleneceğim mi? Ha? Evet, tamam yüklendi. Hele şükür, Allah'ım sana şükürler olsun.
Şimdi çekiliş.
Ah, bir dakika, daha bitmedi. Şimdi telefonu geçin.
Tamam.
Telefonda zaten kimse izlemez gibi bir şey olacak. TV'den belki izlenir. TV de güzel, fena değil. Bilgisayar hoş bir şey olmuş. Seç abicim.
Yüklensin, akıt gelsin. Evet, fantastik bir şey oldu. Çok fantastik, çok şekil oldu.
Şimdi arkadaşlar çekiliş şeyini anlatalım. Bize abone olup abone olup ne ya? Bize abone olup bol bol beğenirseniz tüm videolarımızı ve ben çekilişe katılmak istiyorum yazın. Yorum.
Yorumlara.
Aynen. Oradan bir şanslı birimizi bir arkadaşımızı çıkartacağım ve ona bir oyun vereceğim Steam'de.
Aynen öyle.
Hazırım. Öyle.
Şimdi bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizimle video çekme şansına erişmek için.
Onun daha önlü değiliz. Boş ver onu, boş ver. Onu boş ver.
Ha o da doğru. İleride zaten o salak. Neyse o çekiliş de zaten ileride olacak. Bir ay, iki ay sonra falan olur herhalde.
Aynen.
Bir iki ay sonra.
Bir ay boyunca ilerleteceğim. Çünkü şimdi mesela ben iki gün boyunca ilerletsem çekilişe 5 kişi bile katılmaz. Ben oradan kimi seçeyim arkadaşım? Böyle çok kişi
Oğlum 3 kişi olsa yine şanslıyız gibi bir şey olacak.
Aynen.
Neyse bu videonun sonuna geldik. Mümin kardeşlerim diyeyim.
İzlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz millet. Kendinize iyi bakın.